With the Kratt Brothers.
While walking in the woods one day, Chris and Martin saw something strange. A little leaping lemur who liked to bounce and play. They followed their new bouncing friend, not knowing where this adventure would end. The animals were headed just around the bend.
Where are they going?
I don't know.
How do we get there?
Come on, let's go. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. New animal friends to see. Animal Junction's the place to be.
Elephants charging, baboons are leaping, wild dogs running and nobody's sleeping.
Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. We're doing the things that animals do. Me and you and Zoboomafoo. Come along and see what's new. At Animal Junction, we're waiting for you.
Zoboomafoo.
Dostlar.
Dostlar.
Martin, kütüğe dikkat et.
Aa! Oh.
İyi dalıştı kardeşim.
Oh. Ah. Artık çamurun nerede olduğunu biliyorum ama acaba Zabu nerede? Sağ ol Chris.
Hadi onu çağıralım.
Zabu Mafu!
Zabu!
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 İşte orada.
Hey dostum. Nasıl gidiyor?
Ne arıyorsun Zabu?
Zabu'yu bilirsin. Bir şeyler yiyene kadar bir tek kelime bile etmez.
Bu çok iyi bir atlayıştı Zabu. Hadi gidelim. Dur seni biraz kaşıyayım. Tam burası öyle mi? Oh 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 harika.
Bakalım bugün Zabu için neyimiz varmış. Bu çok büyük olacak. Dev bir bezelye. Bu Zabu için yeterli değil. Hemen dönerim. Tamam, sadece o şeyi bulmak istiyorum. Acaba nerede? Aha! Pekala, bu işe yarayacak. Bir bakalım. Burada değiştirilebilir. Hey! Aa, işte oldu. Zabu! Zabu, senin için biraz dev bezelye buldum. Zabu dev bezelyeleri çok sever.
Evet.
Affedersiniz. Zoboomafo! <laughs> Merhaba Kratt kardeşler.
Evet Zab.
Chris, düşünüyorum da senin Martin'in var, Martin'in de Chris'i var, öyle değil mi?
Evet, biz kardeşiz.
Ve arkadaşsınız da değil mi?
Evet, aynı zamanda da arkadaşız.
Benim gördüğüm hayvanın da bir arkadaşı vardı. Acaba ne olabilir?
Tamam, tamam. İlk gördüğüm hayvanın yüzlerce dalgalı parmağı vardı ama yalnız değildi. Yanında başka bir hayvan arkadaşı daha vardı. Ve küçük turuncu olan açık kahverengi olanın içinde yüzüyordu. İki tuhaf su arkadaşı. Ne olduklarını biliyor musunuz?
Aa evet. Yüzlerce küçük parmak.
Açık kahverengi ve dalgalı.
Ve diğer hayvanlar onun etrafında yüzüyor.
Buldum.
Hop.
Vay! Bir soytarı balığı ve anemon çiçeği.
Seni tuttum.
Aa, o... İyi kurtarıştı.
İyi buluştu. Ne harika hayvanlar. Onlara ne kadar çok bakarsan onlar hakkında daha çok şey öğrenirsin ve daha da inanılmaz hale gelirler. İlk önce onlara baktığında sadece bir tane hayvan olduğunu düşünürsün.
Ama daha yakından baktığında aslında gerçekte iki tane olduklarını anlarsın. Soytarı balığı ve anemon çiçeği.
Harika bir arkadaşlıkları var.
Bu hayvanlar gerçekten mükemmel güzellikte yaratılmış.
Soytarı balığı ve anemon çiçeği okyanuslarda birlikte yaşarlar. Okyanuslarda yaşamak gerçekten tehlikeli olabilir. Çünkü orada seni bekleyen bir sürü düşmanın olduğu ve balığın balığı yediği bir dünya vardır.
Tıpkı bu renkli grouper gibi. Ve uzun çeneli trampet balığı gibi. Şu görünüşüne inanabiliyor musunuz? Buradaki büyük tehlike ise köpek balıkları. Elbette etrafta her zaman gezinip duran büyük beyaz köpek balığını unutmamak gerekir. Böyle bir yerde olunca soytarı balığıyla anemon çiçeği birbirlerine göz kulak olurlar.
Canlıların hayatları birbirleriyle ilişkili yaratılmıştır.
Soytarı balığıyla anemon çiçeği birlikte yaşayarak birbirlerinden faydalanıyorlar.
Birbirlerini koruyorlar. İster inanın ister inanmayın bu soytarı balığı hayatı boyunca anemon çiçeğiyle birlikte yaşayacak.
Vay, sen ve Chris gibi arkadaş olmalılar.
Evet.
Acaba soytarı balığıyla anemon çiçeği benimle de arkadaş olmak ister mi? Hı? Hadi arkadaş olalım. Hop.
Zabu bekle, hayır, hayır.
Bu gıdıkladı. Yani battı. Belki de benimle arkadaş olmak istemiyorlardır ha?
O şey batıyor.
Bunu neden yaptı?
Affedersin Zabu, sana söylemeye fırsatım olmadı. Anemon çiçeği batıyor çünkü küçük dostu soytarı balığını korumak istiyor.
Oh, bunu bildiğime göre size ne diyeceğimi biliyorum. Çünkü sürekli soytarı balığı ve anemon çiçeği demek de çok fazla oluyor. Bir denesenize. Üç kere hızlı bir şekilde soytarı balığı ve anemon çiçeği deyin. Soytarı balığı ve anemon çiçeği, soytarı balığı ve anemon çiçeği, soytarı balığı ve anemon çiçeği. Anemon, anemon, soytarı, anemon, anemon. Bu çok zor. Hmm, bir bakalım. Sana Finn ve sana da Sting diyeceğim. Evet, Sting ve Finn. Aa, bu daha kolay.
Sting batma işini yaptığına göre anemon çiçeğinden uzak dursan iyi olacak. Tabii soytarı balığının yaptığı şeyi sen de yapabiliyorsan o başka.
Pekala Finn, bize nasıl yapıldığını göster bakalım. Seyrediyorum. Evet, ne yapıyor?
Anemon çiçeği kendisini savunduğunda ya da avını yakaladığında solungaçlarından iğneler çıkartır. Ama soytarı balığına batırmaz. İşte sebebi. Anemon çiçeği şeffaf bir sıvıyla kaplıdır. Soytarı balığı küçük bir dans yaparak kendisini bu şeffaf sıvıyla kaplar. Ve böylece anemon çiçeği onun kendisine ait bir parça olduğunu düşünür. Soytarı balığı anemon çiçeğine dönüşür. Bu yüzden de anemon çiçeği soytarı balığına saldırmaz.
Yani benim de dans edip kendimi o sıvıyla kaplamam mı gerek?
Bu doğru Zabu. Soytarı balığı o şekilde yapıyor.
Tamam, yapacağım. Benim dostum ol dansını deneyeceğim ama sıvı olmadan tabii. Evet Sting, işte dansım. Hadi bakalım. Hop.
Zabu dikkat et.
O, o. Ben dans ederken bana göz kulak olacak bir arkadaşa ihtiyacım var. <laughs> Evet, benim de bana göz kulak olacak bir dosta ihtiyacım var. Ne yapacağım dostlar?
Biz senin dostunuz Zabu.
Evet ama sizin birbirinize göz kulak olmanız gerekiyor. Benim yani bana sürekli göz kulak olacak bir dosta ihtiyacım var. Dost bulmamda bana yardımcı olur musunuz?
Elbette Zabu. Hepimiz Zabu'ya özel bir dost bulmak için gözlerimizi dört açalım. Soytarı balığı ve anemon çiçeği birbirlerine dost yaratılmışlar. Tıpkı bizim gibi.
Hop!
Soytarı balığı ve anemon çiçeğinin çok iyi dost olmalarının bir başka sebebi daha var Zab. Soytarı balığı yumurtlayan bir hayvandır. Ve yumurtalarını anemon çiçeğinin üzerinde bulunan oral disk denen şeyin üzerine bırakır. Orası yumurtaların çatlayana kadar durmaları için güvenli bir yerdir.
Ve hepsi bu kadar değil. Soytarı balığı çok iyi bir yüzücü değildir ve okyanusta tek başına yüzmesi pek de iyi bir fikir değil. Bir soytarı balığının hayatını devam ettirebilmesi için içinde yaşayabileceği bir anemon çiçeği bulması gerekir.
Yani anemon çiçeğini soytarı balığının evi olarak da düşünebilirsin. Etrafta tehlike varken gidilecek oldukça güvenli bir yerdir.
Ve bu ilişkiden anemon çiçeği de oldukça faydalanır. Bu sayede kelebek balığı gibi düşmanlarından korunmuş olur. Soytarı balığının başka bir vazifesi de kelebek balıklarını takip etmektir. Çünkü kelebek balıkları her ısırışta anemon çiçeğinin bir solungacını koparır. Bu yüzden soytarı balığı arkadaşını korumak için kelebek balıklarının peşine düşer.
Sting ve Finn birbirleri için yaratılmışlar. Arkadaşı olmak için birilerini bulmaya çalışacağım. Böylece onunla arkadaş olabiliriz. Evet. Bir dosta ihtiyacım var. Böylece biri kuyruğumu yakalamak üzereyken bana söyleyebilir. Ah! Merhaba. Eh, eh, ah, kayıp ve bulundu. Aha, kayıp ve bulundudan benim dostum olmasını isteyemem. Çünkü herkes onun özel dostunun şempanze Biryanik olduğunu bilir. Selam Biryanik. Hadi bakalım. Sen git oyna, tamam mı?
Bir tane bulacaksın Zabu. Çünkü hayvanlar aleminde müthiş bir yardımlaşma mevcuttur. Afrika boğası ve gergedan gibi. Afrika boğası gergedanın üzerindeki böcekleri yer ve gergedan da bu şekilde temizlenmiş olur. Ama hepsi bu kadar değil. Gergedanların görüşleri pek iyi değildir. Böylece Afrika boğası çekildiğinde gergedan etrafta bir tehlike olabileceğine dair uyarılmış olur. Bakın burada kim var? İki yavru tembel hayvan. Onlar en fazla bu kadar hızlı hareket edebilir.
Eğer bu hızlıysa ben hiç zıplamayayım. Ha, ben size hatırladım, evet. Onlara ne dediğimi hatırladım. Martin, sana yavaş ve sana da daha yavaş demiştim, öyle değil mi? Hı?
Onlar için harika isimler Zabu.
Ay, sizi görmek, yeniden görmek çok güzel.
Ağaç kabuğunu düşürdü.
Martin onu senin için alıyor.
Aldım. Al bakalım. Tembel hayvanlar genellikle ağaç kabuğu değil yapraklarını yerler ama belki de onunla oynamak istiyordur. Gördün mü, onu kolay bir şekilde aldı.
Evet, elinde sadece iki tane parmak var değil mi?
Evet, iki parmaklı tembel hayvan.
Hı? Martin, onlar da arkadaş mı?
Onlar genellikle arkadaşça beraber takılmazlar ama üzerinde yemek için çok güzel yapraklar olan bir ağaçta onların pek çoğuna rastlayabilirsin. Çünkü onlar yaprak yemeyi çok severler, çok fazla yaprak yerler. En sevdikleri yemek yapraktır.
Hey, e, belki benim dostum olmak istersiniz. Ne yapmak istersiniz?
Şu anda tam olarak yapmak istedikleri şeyi yapıyorlar. Etrafta dolaşıp yaprak yiyorlar.
Ee, şey, o zaman sanırım benimle hayvan buluşma noktasında sıçramak istemezsiniz.
Bazı hayvanlar zıplamaz. Sadece ağaçlarda takılırlar. Aslında yere de pek sık inmezler.
Oo.
Ve onların zaten kendilerine ait dostları var. Böcekler. Onların kürklerinde yüzlerce böcek yaşar. Eğer bir böceksen durmak için oldukça güvenli bir yer.
Yavaş hareket eden hayvanlar için böcekler en iyi arkadaş değildir. Birlikte yaşadıkları pek çok hayvan vardır ama bu hayvanlar pek de dost sayılmaz.
Asalak olarak yaşayan böcekler hayvanların dirseklerinin ve dizlerinin arkalarında, keneler de kürklerinin içinde yaşarlar.
Bunlar beni kaşındırıyorlar. Hem de çok. Onların nasıl hissettiklerini biliyorum. Çünkü benim de üzerimde böcek var. Ha.
Onlar nereden geldi Zabu?
Bilmiyorum. Belki arkadaşları olduğumu sanıyorlar. Deli gibi kaşınıyor. Keşke dursalar. Ha.
Şark, bunlar nereden geldi? Bütün gün burada mıydın sen? Hmm, sanırım bir böcek sıkıntının olduğunu fark etmişsindir. Hmm, bu böcekler beni deli ediyor. Of, kaşındırıyorlar. Ah, ah. Ah, teşekkür ederim. Harikasın dostum Şark. Dostum, sen benim özel dostum olabilirsin. Şark benim özel dostum olacak.
Şarkı Zabu'ya göz kulak olabilir.
Evet, hem bütün yönleri kontrol edebilir, hem de ben etrafa çarpıp durmam.
Ve Zabu da Şark'a göz kulak olabilir.
Evet, evet.
Harika.
Bu kalemunların harika gözleri vardır. Baksanıza gözleri nasıl da bütün yönlere bakabiliyor. Böylece Zabu oradan oraya sıçrarken onu görebilir. Oradan oraya ve oradan oraya. Her yeri görebilir. Biz bunu yapamayız. Çok zor. Bunu tembel bir hayvan da yapamaz. Tembel hayvanlar bu kalemunlar gibi gözlerini rahatça hareket ettiremezler. Ama kafasını yüz seksen derece döndürebilecek şekilde yaratılmışlardır. Bu sayede ne tarafa doğru sarkıyorsa her tarafı görebilir. Biz insanlar kafalarımızı o şekilde döndüremeyiz.
Evet, kimse Şark'ın yaptığını yapamaz. Her zaman gözü dostu Zabu'nun üzerindedir. Hey, bu bana Zabulent'te geçen bir şeyi hatırlattı. Ben yine bir gün sıçrayıp duruyordum. Sıçradım, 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 sıçradım. Sonra bir kayanın ağladığını düşündüm ve dedim ki acaba ağlayan bir kaya mı?
Hayır, o benim Sinementa.
O olamaz Slimenta. Peki neden bu kadar üzgünsün Slimenta? Hı?
Çünkü kimse benim arkadaşım olmak istemiyor. Kaygan olduğum için kimse bana sarılmak da istemiyor. Ee,
Ve ona dedim ki benim için fark etmez.
ee.
Ben senin arkadaşın olabilirim. Bana sarılabilirsin dedim.
Tamam.
Hop.
Ay, gördün mü? Onlara sarılamayınca arkadaş edinmek çok zor.
Ve ben de dedim ki ben senin kaygan sarılmanı sevdim.
Ee,
Çünkü çok eğlenceliydi.
o zaman gel bakalım.
Evet, hadi bakalım bir daha yapalım.
Tamam.
Hadi bakalım yeniden yapıyoruz.
Evet.
Hop.
Ah, <laughs> Zabu.
Ha. Şimdi ben de kaygan oldum işte.
Sen benim en iyi arkadaşımsın Zabucuğum.
Şimdi sarılma sırası bende. Hop. Aa, aha, aha.
<laughs>
Au. İşte bu kadar. Şark aynı soytarı balığı gibi benim de kendime ait bir dostum var. Ve o sensin. Kendimi soytarı balığı gibi hissediyorum.
I feel different, not the same. This kind of feeling I can't explain. There's only one thing that I can do. I feel clownfishish. How about you, clownfishish? I feel clownfishish. Fishish! I'm a fishy creature, and anemones are my pals.
Clownfishish.
Tabiat bir düzen içerisinde yaratılmıştır.
Bu sayede hayvanlar uyumlu yaşayabilirler. Hop, kaymak!
Kaymak! Oh!
Ay!
<laughs>
<laughs>
Benim arkadaşım olmak harika bir şey Shark. Artık burada Chris ve Martin, Finn ve Sting, yavaş ve daha yavaş ve Shark'la Zabu var. Hayvan buluşma noktası arkadaşlarla doldu. Evet. Hey, biri geliyor.
Ördek!
Ördek!
Aa, muhtemelen ördek falan değildir ama. Oh, aa, bu bir ördek. Ördek dediğimizde hiç ördek çıkmıyor. Ama sonra ben bazen diyorum ki ördek değil ördek oluveriyor. Ha? Bakın hayvanseverlerden bir mesaj getirmiş. Gördün mü Shark?
Acaba bu sefer neyin peşindeler?
İşte Scotty. Al oğlum. Merhaba çocuklar, merhaba Zabu, ben Amy. Ailemle birlikte bir tatile çıkıyoruz. Ama Scotty'yi yanımızda götüremeyiz. Biz burada yokken Scotty'yi ne yapacağız? Çok kolay. Hey Scotty, bu mırlarda kalacaksın öyle değil mi? Ve eşyalarını da unutmamalıyız. Hmm, onun benden daha çok eşyası var. Hadi gidelim oğlum. İki koca hafta boyunca en iyi dostumu bir bakım evine veremezdim. Bu yüzden arkadaşı Boomer'da kalacak. Scotty ile Boomer parkta tanıştılar ve o günden beri çok iyi arkadaş oldular. Bence Scotty Boomer'la çok iyi bir tatil geçirecek, öyle değil mi?
O hayvanlar için harika bir arkadaş, öyle değil mi Shark?
Ben Hindistan'da çok iyi dost olan bir çift tanıyorum.
Ben de senin düşündüğünü düşünüyorum. Hadi bakalım.
Hmm, sanırım bir yolculuk var ha? Nereye gidiyorlar acaba?
They're going to the closet. They're going on a trip. They're going to the closet to grab their stuff and split.
Sanırım içeri girmek için güvenli.
Önden buyur.
Hayır, lütfen önce sen.
Hayır, gerçekten ben tam arkandayım. Çok uzun süre bekledik.
Çok uzun süre bekledik. Hey!
Oo!
Oh!
Ay.
Going on a cool adventure and they don't know what's in store.
Dürbünler. Ay.
Pekala, gidip birkaç hayvan bulalım.
Sonra görüşürüz Zabu.
Hoşça kal Zab.
Güle güle arkadaşlar.
Burada Hindistan Moşa'da çok iyi dost olan iki hayvanı arıyoruz.
Martin langur maymunuyla benekli geyikten bahsediyor.
Chris, saat on iki yönünde langur maymunları var.
Hey, etrafta benekliler de olmalı. Kaç tane maymun görüyorsun? Martin? Martin, gerçekten orada o... Ne?
Langur maymunları ve her şey daha da yaklaşıyor.
Aa, hayır.
Bu dürbünlerin otomatik yakınlaştırıcıları olduğunu bilmiyordum.
Martin dur.
Oy!
Fren, frene bas.
Fren mi? Fren, fren! Ay!
Aa! Aa!
Oh! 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 Başım dönüyor. Ama yıldız görmüyorum. Yaprak görüyorum. Çünkü langur ağacının altındayım. Demek ki ben buraya düşmüşüm. Bu harika. Aha!
Ben langur ağacının üzerindeyim.
<laughs>
Ben bir langur maymunuyum. Ve biz langur maymunlarının bir grup arkadaşı bu tarafa geliyor.
Ben benekli geyiğim. Biz benekli geyikler dostlarımız langur maymunlarıyla takılmayı çok severiz. Nedenini biliyor musunuz?
İşte nedeni. Gördüğünüz gibi biz langur maymunları mahua yapraklarını yemeyi çok severiz. Ama hepsini yemeyiz. Sadece içindeki yumuşak bölgeyi yer ve geri kalanını da atarız.
Ve biz benekli geyiklerin de sevdiği budur, yapraklı kısımları. Ama o güzel yapraklara ulaşamayız çünkü çok yüksekteler ve bu yüzden langur maymunlarının yardımlarına ihtiyacımız var. Teşekkürler langur maymunları.
Önemli değil benekli. İşte yakala. Siz benekliler aşağıda iyi misiniz?
Evet, siz langurlar nasılsınız?
Harika.
Langurlar ve benekliler çok iyi dostlar. Herkes çiğneyerek çok iyi vakit geçiriyor. Ama hepsi bu kadar değil. Bu ikisini çok iyi dost yapan başka bir şey de birbirlerinin uyarılarından anlamalarıdır.
Yani eğer bir langur maymununun etrafında kaplan gibi bir düşmanı varsa benekli geyikler bunu anlayacaktır. Langur alarmı.
Benekli alarmı. Chris bir kaplan. Vay.
Hepsi gidiyor. Gidiyorlar bak.
Onları dinleyip cipe doğru yönelsek çok çok iyi olacak. Acele et Chris.
Ediyorum.
Teşekkürler benekliler.
Sağ olun langurlar. Biz gidiyoruz.
Hadi gidelim. Vay! Ay, yanlış yol.
<laughs> Merhaba balıkçıl.
Hmm, sizden bir sürü var. Olmaz ki böyle, tekrar saymam gerekiyor. Bir, iki, üç, dört,
Acaba Zabu ne yapıyor?
Bunu öğrenmenin sadece bir yolu var.
beş, altı, yedi, sekiz...
Hadi gidelim. Ey Zabo, biz geldik.
E...
Zabo! Nerede bu maymun? Hey Martin, şuna baksana.
Muntjak geyiği. Bütün aile burada.
Hayvan buluşma noktasına hoş geldiniz.
Evet. Shark ve benim artık bir sürü dostumuz var. Shark seyretmeyi seviyor. Onların işlerine burnunu sokmaktan hoşlanmıyor.
Muntjak geyikleri dünyadaki en küçük geyik cinsidir.
Bu erkek tam bir yetişkin ama sadece dizlerime geliyor. Bu bir geyik için uzun sayılmaz. Yani bir karibu bile muntjak geyiğinden yirmi beş kat daha ağır ve üç kat daha uzundur.
Görüyor musun? Bir karibuyla karşılaştırınca sen gerçekten de çok ufaksın. Evet. Hmm, bu beni dev bir bezelyeyle karşılaştırmak gibi bir şey.
Bacaklarının bu kadar kısa yaratıldığına inanabiliyor musunuz? Bu büyük bir geyik vücudu ama bacakları çok kısa.
Böyle bacaklar çok hızlı koşar. Peki sence bir muntjak geyiği ne yer? Elma mı? Muntjak geyikleri oldukça utangaçtır. Bunu ona uzatacağım. Şuna bak. Onu sevdi.
Aa, o dil neredeyse Narçi'nin burnu kadar uzun.
Bunu bir daha görmek isterim.
Bu inanılmaz. Muntjak geyiğinin dili göz bebeklerine kadar yüzünü yalayabiliyor, değil mi?
Vay canına, bu çok ama çok uzun bir dil.
Hey, muntjak geyiğinin yüzüne daha yakından baksana. Gerçekten de harika.
Evet, sanki koklarken burunlarını kapatıyor gibi görünüyor.
Denesene.
Hmm. Ama bunun için çok çalışmalıyız.
Koklamak için tuhaf bir yöntem ama muntjak geyiklerinin işine yarıyor olmalı.
Muntjak geyikleri gerçekten de harika. Hey, kaçma. Muntjak geyiği benim Zabulent'teki arkadaşıma benziyor. Ben yine bir gün sıçrayıp duruyordum. Sıçradım, sıçradım, sıçradım ve sonra arkadaşım Nogendiril'le karşılaştım.
No, oh, oh, oh.
Hmm, merhaba Nogendiril dedim.
Aa, merhaba Zabu. Aa, Zabu, bir arkadaşla oynamak istiyorum. Benimle oynar mısın ha?
Şey, ben bütün sabah oyun oynadım. Eğer Vigi evdeyse belki o seninle oynamak isteyebilir.
Aa, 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 aa,
Hadi gidip bakalım. Hop Vigi!
Vak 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 vak.
tamam. Aa, aa.
Ben evde kalıyorum, evde kalıyorum.
Tabii ki. Aa, bu hiç iyi değil çünkü canım bir arkadaşla oynamak istiyor. Burada kalıp benimle oynamak istemez misin Zabu, söylesene.
Tamam Nogendiril. Arkadaşlar ne içindir?
Ahaha.
Ne yapmak istiyorsun?
Ay, sevdiğim şeyi bir çukur kazacağım ve içinde oynayacağız. Evet, hazır mısın? İşte başlıyoruz. Aa, aa.
Hop.
Harika görünüyor.
Aa, Aa, güzel.
Çok güzel bir çukur. Eğer orada bir dost için yer varsa gelmek istiyorum Rogendril.
Aa, tabii ki varsa. Bir sürü yer var, hadi gel.
Yani gördüğün gibi Mutşak. Benden korkmana hiç gerek yok. Ben senin arkadaşınım. Ben senin hayvan buluşma noktasındaki arkadaşınım. Ha?
This animal is a friend of mine. From the tip of his nose to his funny behind. All the friends that we met today are special in their own way. We've all got different names, but we're really all the same. Thanks for dropping by, we're glad you came. These animals are friends of mine. They jump and swim, crawl, fly and climb. One more thing we have to say.
Bir hayvanı dost edinin.
Edinin.
Hey! Hayvanlar aleminde her çeşit yardımlaşma mevcut.
Hayvanlar aleminde her çeşit yardımlaşma mevcut. Mesele ne Şark? Ha tamam, Şark'ın şimdi gitmesi gerekiyor. Ama sonra yeniden buluşacağız. Artık dost olduğumuza göre daha çok birlikte olabiliriz. Sonra görüşürüz.
Bu harika Zabu. Sonunda kendine gerçekten dost olacak birini bulduğuna çok sevindim.
Evet, ama şimdi Madagaskar'a geri dönmem gerek. Hoşça kal Mutşak geyiği. Hoşça kal Chris.
Güle güle Zabu.
Sonra görüşürüz çocuklar.
Güle güle Zabu.
Görüşürüz dostum. Hey, gidip birkaç dost daha bulmaya ne dersin?
Evet, bal arıları ve bal böcekleri.
Gidelim. Sonra görüşürüz.
Hoşça kalın.
Merhaba, benim adım Kevin ve bu da benim köpeğim Ty. O yüzmeyi çok seviyor.